Başla. Burada torakal omurları görüyoruz. Burada segmental olarak dağılan sinirler vardı. Nervus intercostalis. Bir de bunların haricinde torakal 12'den çıkan nervus subcostalis var. Buradaki plexus lumbalisimiz torakal 12'nin küçük bir kısmıyla lumbal 4'ün büyük bir kısmını içine alıyor. Burada nervus subcostalis, daha sonra lumbal 1'den çıkan nervus iliohypogastricus ve nervus ilioinguinalis var. Daha sonra şurada nervus genitofemoralis var. Küçük parça. Bu psoas major'un içinden geçen sinir. Daha sonra şu kutan sinir nervus cutaneus femoris lateralis. İşte şuraya gidiyor ve bu femurun lateral kısmını sensitif inervasyonu yapıyor. Daha sonra şu gördüğümüzde nervus femoralis ve nervus femoralis şurada ligamentum inguinale'de lacuna musculorum dediğimiz yerden geçiyor. Ve bu şekilde burada dallar veriyor. Kuten dallar veriyor. Bu kuten dallarına da bunun ramus cutanei anteriores deniyor. Daha sonra şurada batıp çıkıyor. Hani öyle demişti ya hoca. Hiatus adductoris kanalına. Arka tarafa geçmiyor. Ön taraftan devam ediyor tekrar. Burada nervus saphenus oluyor. Burada da ramus infrapatellaris dallarını görüyoruz. Daha sonra buradan gittiğinde şurada da medial tarafın sensitif inervasyonu yapıyor. Buradaki dallarına da burada